Çıkatım perderi, çavim ketederi. Were ba me gewre evdile men gundu. Were ba me gewre evdile men.
Ulan biraz dur ya.
Bana babamın koltuğunda.
Kalkmıyorum.
Yeni teknoloji görüyor musun? Sallamaya gerek yok abi hayran. Abi hayran, otobana gelmişim, arabalarla yarışa düşeceğim. Mehmet, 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 kurban.
Millet sıcaktan boncuk boncuk terlerdi, ben tir tir titrerdim. Hele ellerim var ya, hiç ısınmazdı.
Neden peki? Bir vitamin eksikliği falan mı?
Yok. Sahipsizlikten.
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Vallahi bir bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Bize topla.
Zoruma gidiyor be dayı. 80 yaşındaki bir amcanın 18 yaşındaki bir gencin ayakkabısını boyaması. Ben sokak çocuklarından öğrendim gülmeyi. Ondandır kirlenmiş bir yüzün içinde parıldayan gülüşlerim.
Yare yare Leyla meni, yare yare.
Zorlandığımı görebilirsiniz fakat vazgeçtiğimi asla göremeyeceksiniz.
Abi hayran, neren karpuzu bura, neren karpuzu? Arkadaşlar benim parmağım nazara geldi. Bak görüyor musun? Daha nah biraz zor çekeriz.